Hocam on altı mizacın isimleri nelerdir? Şimdi on altı mizacın ismi safra, on altı çeşidi var. Derecelendirmeleriyle ifade edilir. Birinci derece, ikinci, üçüncü ve dördüncü derece olmak üzere. Şimdi nasıl yapılır bu arkadaşlar? Şimdi safravi mizaç. Birinci derece kuru denir kendi içerisinde. Birinci kuru derece kuru, birinci derece sıcak. Birinci derece kuru, ikinci derece sıcak. Birinci derece kuru, üçüncü derece sıcak. Dördüncü derece kuru, dördüncü derece sıcak olarak sonra ne yapılır? İkinci derece kuru, birinci derece sıcak. İkinci derece kuru, ikinci derece sıcak olarak alt gruplarda detaylandırılır. Bunu doğru okuyabildiğiniz zaman insan metabolizmasını doğru okuyabilirsiniz. Hastalığın karakterini doğru okuyabilirsiniz. Veya vücuttaki hangi maddenin hangi evrede daha baskın olduğunu okuyabilirsiniz. Yoksa dört tane ana isimle addedilir. Ama her isim derecelendirmeyle gider. Birinci derece sıcak, birinci derece kuru, birinci derece nemli diyerek derecelendirmelerle gider arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi, şimdi mizaç neymiş arkadaşlar? Mizaç dediğimiz şey, mizaç dediğimiz şey geleneksel tıbbın hastalıkları tanımlamada kullandığı bir yöntem. Bir de mizaçlar meselesini tasavvufi ilimde de kullananlar olmuş. Kullananlar olmuş. Çünkü her şeyin mizacı var. Bakın, hastalığın mizacı var, insanın mizacı var, sözlerin mizacı var. İşte ne bileyim kitabın mizacı var, ne bileyim telefonun mizacı. Her maddenin kendine has bir mizacı var. Şimdi ne yapacak? Telefoncu eline aldığı zaman bir telefonun ya bu mizacı şöyle şöyle. Renklerin mizacı var. Yani her şeyin bir mizacı olduğu gibi tasavvufi ilimde de ne yapılıyor? Mizaç durumu üzerinden değerlendirilerek götürülüyor. Şimdi tasavvufi ilimdeki kısmı alıp siz tıbbi ilmin içerisine katmaya çalışmayın. Çalışan varsa da uzak durun. Yani siz farz edin modern tıpta şunu yapıyor musunuz? Yani gelen hastaya ben işte e, şu ayetten iki tane okuyayım diyor musunuz? Demiyorsunuz. Modern tıbbın yasaları ve kuralları üzerinden hareket ediyorsunuz, öyle değil mi? Şimdi geleneksel tıpta ne yapar? Kendi yasaları ve kendi kuralları üzerinden hasta üzerine planlama kurur, kurar. Ve bunun üzerinden gider. Bu tıp içerisinde din karıştırmaya çalışanların hepsinin dininde problem vardır arkadaşlar. Ha, şifayı veren Allah, bunda şüphe yok. Ama sebepsiz olmak istiyorsanız o bilgiye sahip olup doğru bir şekilde müdahale olacaksınız. Yani tıbbın kurallarını kişinin bedeni üzerinde uygulayacaksınız, sonucu bekleyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Bunu bilmek zorundasınız. Şimdi diğer taraftan da işte mizaçlar husus sosyal medyadan yapılabilir mi? Yapılamaz arkadaşlar. Mümkün değil. Az önce de bahsettim. Bir insanın sosyal medya üzerinden mizaç, bakın şimdi diyeceksiniz ki bana birçok kişi şunu diyebilir. Hocam talebeleriniz yapıyor. Talebeleriniz sosyal medya üzerinden mizaç tayini yapıyor. Benim talebelerim sosyal medya üzerinden mizaç tayini yapması beni bağlamaz. Niye bağlamaz? Bir öğretmen bir sınıfta savcı da yetiştirir, hakim de yetiştirir, hırsız da yetiştirir, namussuz da yetiştirir.
Eğitimi verir. Kalan seçim o arkadaşların kendisinindir. Sorumlusu ben değilim. Yani düşünün. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Abdullah Öcalan okumadı mı? İlkokul, ortaokul, lise, üniversite okumadı mı? Okudu. Yani o okulda okuyan herkesi bu kategori içinde mi değerlendireceğiz? Ve hocayı mı suçlayabiliriz burada? Hocam senin yüzünden bu adam devlete isyan etti diyebilme ihtimalimiz var mı? İmkanımız var mı? Yok. <coughs> Bir öğretmen yetiştirir, bilgi verir ama edep, ahlak, vatanseverlik, vatanperverlik dediğimiz şeyler insanlar kendi bulundukları kendi seçimleri. Ben buna yapabileceğim bir şey yok. Şimdi insanlara diyorsunuz, eğitimlerde binlerce kere söylemişimdir. Sosyal medya üzerinden olmaz olsaydı biz bugüne kadar yapardık zaten. Öyle değil mi? Yani en kötü üç yüz lira para alıyorsunuz burada. Sosyal medya üzerinden kişiye bakıyorsunuz. Senin mizacın bu. Adam size üç yüz lira para veriyor ya. üç yüz T L. Türkiye'de bir e, inşaatta çalışan <laughs> ustanın günlük yevmiyesi iki yüz T L arkadaşlar. Düşünün ki sosyal medyada ben oturup günde bin tane adamın mizacını ayırt ederim yani. Ayırt ederim yapmak istesem. O parayı hesap edebiliyor musunuz? Tahayyül edebiliyor musunuz? Herkes parayı sever. Ben paradan nefret ediyorum diyen insan yok. Etse bile ihtiyaç duyacaktır, öyle değil mi? Bir ekmek almak için para lazım. Ama biz bunu yapmıyoruz. Niye? Geleneksel tıbba ihanet etmeyelim. Geleneksel tıbbı küçültmeyelim insanların gözünde diye yapmıyoruz. Ve defalarca uyardık. Duyduğumuz talebelerimizi aradık. Mesaj attık. Bakın yapmayın. Haktır bu, yapmayın. Kul hakkıdır. Kul hakkına girersiniz. Yaptığınız şey sahtekarlıktır. Hastayı kandırmaktır. Bakın hastayı biz ziyaret ederiz. Niye ederiz? Duası makbuldür, kabuldür. Dua etsin diye gideriz. Ama hastanın bir de bedduası var. Bedduası da kabuldür. Bedduası da kabuldür. Bunu unutmayın. Yani sosyal medyadan mizaç tayini yapan herkesi sayfamızdan sildik. Bitti. Bizle ilişkileri bitti. Bizle bir daha bir konu hakkında geleneksel tıpla alakalı sıkıştığı noktada hocam işte böyle yapabilir, ben bilmiyorum. Benle öğrenci hoca ilişkiniz bitti. Bundan sonra ister sosyal medyada <laughs> mizaç tayini yapın, isterseniz amuda kalkın, beni alakadar etmez. Bugünden sonra da biz sizi demeyiz yani talebe. Talebeliği vardı bitti. Der işin içinden çıkarız arkadaşlar yani. Sosyal medyadan mizaç tayini yapabilmek. Düşünün, eğitim alan arkadaşların birçoğu vardır burada muhtemelen. Damar, dil ve göz olmadan iç bedeni okuma ihtimaliniz var mı? İlk insanda bakın dış bedenin e, sıcağa, soğuğa, işte nem ve kuruluğa maruz kalma durumu var. Hadi bunu bir baktığınız zaman iyi kötü bilebilirsiniz. Ama iç bedende başlayan bir rahatsızlıkta mutlaka damar, dil ve göz.
Yani geleneksel tıbbın bakarak gözlem, tutarak gözlem, koklayarak gözlem dediğimiz ve bu gözlemlerin kendi içerisinde belki yüzlerce şey var, alt kategoriler var. Şimdi siz bunları bilmeden nasıl bir can teslim ediyorsunuz arkadaşlar? Yani sosyal medyada bir adama bir can teslim ediyorsunuz. Bir bayana bir can teslim ediyorsunuz. Şimdi benim bir külüstür bir arabam var ya, ben sanayiye gidiyorum yani. Sürekli uzun yolda olduğum için. Arada bir sanayiye giderim. Ve derim ki bu sanayide şimdi araba ben alabilirim, tekrar alabilirim. Yani arabam paramparça olsa, yansa değil mi? Canıma bir şey olmadığı sürece yenisini alabilirim yani. Ben bu külüstür arabayı dahi götürüyorum sanayide. Diyorum ki ya bana iyi bir usta tarif eder misiniz? Ya bu işten anlayan ehil birini söyler misiniz veya gösterir misiniz diye önce araştırıyorum. Külüstür arabayı götürürken. Veya bir ev boyatacağım, bana iyi bir usta boyayı yapabilecek. Veya bir terziye gideceğim, ya iyi bir terzi şey var mı diye soruyorum, soruşturuyorum, öyle değil mi? Gidiyorum, bakıyorum yani. Siz sosyal medyada can emanet ediyorsunuz ya. Can can. Can emanet ediyorsunuz bu insanlara. Ve bu insanlara da güveniyorsunuz. Ve bu insanların ağzına iki cümle. Allah diyor ki, Resulullah diyor ki, Allah bizim de Allah'ımız. Resulullah bizim de Resulümüz. Ama Resulullah diyor ki, işi ehline verin. İşi ehline verin. Ehil olması için de bu ülkede bir üniversitesinin olması gerekiyor. Bir hastanesinin olması gerekiyor ama yok. Ha, ben diğer taraftan şöyle de şey yapıyorum. Bunu bilerek bu şekilde bırakıyorlar ki insanların gözünden düşsün, zarar görsün. Yanlış uygulamaların sonucunda biz diyelim ki yasakladık. Sistem böyle gitsin. Muhtemelen sistem buna doğru götürülmeye çalışıyor. Ha, yasaklanması taraftarıyım artık. Yani ben de öyle diyorum artık. Tamam ya, rızkı veren Allah, bundan korkumuz yok. Ya rızık korkumuz hiç olmadı zaten. Yani bizim kibrimiz de Allah kibir de vermesin. Yani olmasa gider bir inşaatta da çalışırsınız. Veya bildiğiniz başka bir iş varsa başka bir iş yaparsınız. Ama insan sağlığı üzerinden ticaret dönmez. Döndüremezsiniz. Ha, döndürenler var mıdır? Vardır, yok da diyemiyoruz. Ama arkadaşlar dediğim gibi mizaç hususu geleneksel tıbbın tanı yöntemlerinden, yani hastanın üzerinde o hastalığı bertaraf etmek için tanı yöntemlerinden bir tanesidir. Geleneksel tıp kuvvet yönlerinde de tanımlamalar yapar, tanıları koyar. Şimdi tek tanı yöntemi bu değil. Şimdi geleneksel tıp, mizaçlar niye bu kadar ön plana çıkmış geleneksel tıpta? Çünkü vücuttaki dört madde elle tutulur, gözle görülebilir olan maddeler bunlar. Kuvvetler kısmı ise elle tutulamaz, gözle ancak gözlem yeteneğinin çok güçlü olması durumunda bunu algılayabilir ve anlayabilir. Mizaçlar hususu hem maddesel boyutta hem e, kuvvet boyutunda her türlü ispatı açık olduğu için, bilimsel olarak açık olduğu için, ispat edilebildiği için ne yapılmış? Bu zamana kadar bunun ön plana geçmiş. Şimdi sosyal medya üzerinden kalkıp da mizaçlar meselesinde işte mizacımı bilmek istiyorum. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Arkadaşlar ben mizacımı nasıl bilebilirim?
<coughs> Birçok video. Ben bu, bu videoyu muhtemelen şeyde atacağım. Kendi sayfamıza YouTube'da. Sayfaya yüklenecek arkadaşlar. Oradan da şey yapabilirsiniz. E, takip edebilirsiniz. Yani indirmeyi başarabilirsem tabii. Her seferinde indirmeyi beceremiyorum ama hani becerebildiğim takdirde YouTube sayfasında ben bu şeyi yükleyeceğim. Şimdi insanlar mizaçlarını en basit nasıl tayin edebilirler? Şimdi az önce söyledim arkadaşlar. Yani coğrafik yapı, iklim yapısına göre ne yapıyor? İnsanların fiziki yapıları, yani coğrafik yapı, iklim yapısı, beslenme şekli fiziki yapının o bölgeye uyumlu hale gelmesine sağlıyor. Şimdi genel olarak baktığımızda, genelleme olarak baktığımızda e, mizaçların hani ben bilmek istiyorum diyorsanız ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Şunu yapabiliyorsunuz. Yani insanları iki gruba bölüyorsunuz. İki gruba bölüyorsunuz. Kilolular ve zayıflar olmak üzere. Bakın kendi mizacımı nasıl bilebilirim? Yani kalkıp sosyal medya üzerinden üç yüz T L para vermeyin diye. Genel olarak bu halkın bilmesi gereken bilgi. Lakin hekimin bilmesi gereken bilgi bu mizaçların kendi içerisindeki türleri, dereceleri. Hekim bunu bilmek zorundadır. Ama halk olarak şunu bilmek bilebilirsiniz. Hani mizacımı bilmek istiyorum. Bilmek istiyorsanız iki gruba böleceksiniz kendinizi arkadaşlar. Kilolar ve zayıflar diye insanları iki ana kategoriye bölün. Bu iki kategoriden o zayıf olanlara dönün. İkisi de zayıf. Sadece tenlerine dokunun. Tenlerine dokunun. Bakın basit olarak örnek veriyorum. Tenlerine dokunun. Sıcak olanı ve asabi olanı, atarlı olanı safravidir. Diğeri zayıf ve vesvese olanı da sevdavidir. Kilo işte iki grup, iki mizacı böyle ayırt ettiniz. Diğer iki gruba geldiniz kilolar bölümüne. Yine vücutlarına bir dokunun. Vücutlarına dokunun. Dokunduğunuzda kas yapısı oranı yüksek ise, yüksek ise ve beden ısısı yüksek ise biz buna ne diyoruz? Demevi mizaç diyoruz. Yani kan mizaç dediğimiz bu. Ve hun olarak da geçer bizde. Ve bunun yanında akli melekeleri çok oturmuştur. Oturaklı ağır abilerdir yani demevi mizaçlılar. Siz bunu demevi diyeceksiniz. Diğer kilolu olana dokundunuz. Vücut elastiki bir yapısı var. Cilt yapısı elastiki bir yapı var. Bedende nem oranı yüksek. Ve mutlu. Mutlu yani derin tefekkür yeteneği yok. Ve kesin keskin kuralları yoksa siz onu limgavi yani balgami olarak adlandıracaksınız arkadaşlar. Yani bir insanın mizacını kendisi nasıl tayin edebilir dediğim gibi. İki gruba bölersiniz. O iki gruptan zayıf olanlara safra veya sevdadır. Kilolu olan ya demevidir ya da limgavidir. Ha, aradaki farkı da söyledim size arkadaşlar. Mizacınızı en basit böyle tayin edebilirsiniz de sosyal medyadan kalkıp da şimdi şu oluyor. Şimdi iç mizacın meyillenme durumları. Şimdi kişiye bakıyorsunuz kilolu. Kilolu. Yani kilosu var. Bayağı bir kilosu var. Ama asabi çok atarlı. E bunu nasıl yapacaksınız? Sosyal medyadan baktığınızda diyeceksiniz ki bu limgavi.
Ama çok atarlı bir adam, çok sinirli, çok asabi. İşte bu durumu ne yapacaksınız? Damar, dil, göz olmak zorundadır. Bu dokunmadan kişinin mizacının meyillenmiş olduğu mizacı bilemezsiniz. Bir diğer taraftan da başta bahsettiğim gibi coğrafik yapı ve iklim yapısının insan fizyolojisi üzerindeki etkisinin sonucunda adam kilolu olup da safravi olabilir. Öyle değil mi? Nem oranı yüksek olan bölgelerde bununla karşılaşabilirsiniz. Nemli sıcak iklim olan bölgelerde. Şimdi bu yüzden arkadaşlar mizaçlar meselesi sosyal medya üzerinden gidecek bir olay değil.